Deseni yapıştırdık. İpek var. Üzerine camımızı attık. Cam, e, camı koymamızın sebebi de en üstte camı koymamızın sebebi de ipekle kağıdı üzerine koyduğumuz, yapıştırdığımız desenin ipeğe tam olarak öpüşmesini istememiz. Yani yapışmasını sağlamamız. En sonunda da üzerine düz zemin olarak camı atıp ağırlıklarımızı koyuyoruz. Ve belirli bir bekleme süresi var. Bu bekleme süresi de altı ile altı buçuk dakika. O zaman makinemizi çalıştırıyoruz. Seramik, Süleyman Demirel, Süleyman Demirel bilindiği gibi dokuzuncu Cumhurbaşkanımız. Onların ki kendisine hitaben yapılmış birçok karikatürü mevcut. Bu karikatürlerinden yola çıkarak, özlü sözlerini de derleyerek, bu karikatürlerden de yola çıkarak serigrafi baskı tekniği dediğimiz teknikle seramik objelerin üzerine bunların transfer işlemini yapmaya çalıştık.
Birisi annesi babasına dokunmuyor.
Kalıp işleminin ardından kalıbımızı monteliyoruz. Basacağımız malzemeyi kalıbımızın elimizin altına yerleştiriyoruz. Boyamızı koyup rakle dediğimiz malzemeyle çekiyoruz bunu.
Erkek ama bilmiyorum. Biraz sonra böyle oldu. Düşünsene sakatlığı da galiba çok
Akabinde desenimizi şu şekil çıkartmış oluyoruz.
İzleyebilir miyiz? İlk defa ayağını çekip.